Şu şekilde Ömer Furkan arkamdaydı, ona da sorabilirsiniz. Sadece e, evin girişindeki sokakta vardı köpek, yani ışıklarımızı görünce zaten kaçtı. Sadece köpek bastı, oradan geçti.
Ömer öyle bir şeyden bahsetmiyor.
Yok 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 çocuğun üzerindeymiş, yok
Yalan söyleme. Konuşsun.
Evet.
bilmem şuymuş buymuş, bunlar hepsi yalan iftiradır. Onlar onlar e, algının yönünü başka yere çekmek için bize iftira atıyorlar.
Sen çekiyorsun sen sen.
Ama
O kadar.
Sen çekiyorsun.
herkes sizin söylediğinizi söylüyor. Adem Katar, başka köylüler, hep Veysi bize köp...
Efendim şimdi bizimki öyle bir şeydi. Şimdi bir kişi dese ki şu şöyle olmuş, herkes o kişinin üzerine söylemiş olduğu e, cümlenin üzerine cümleler kurar. O şekilde dedikodu çıkar.
Yalan söylüyor.
Tamam.
Yani birçok kişi
Anlatabildim mi?
Tamam.
sizden duyduğunu söylüyor.
Efendim yani köylüler tarafına demiş ki Veysi demiş kö, e, ben köpek görmüşüm. Yani köy içerisinden çıkan bir dedikodudan da ibarettir bu efendim.
Merak etme, o röportajını da çıkartacağım, getireceğim. Sen o röportajında da diyorsun köpek yapmış, üç harfliler yapmış. Diyorsun bunu.
Ya ne üç harfisi ya ne ya niye niye ya yürü git ya, asıl yalancı sizlersiniz.
Diyorsun, diyorsun. Sen var ya çok yalancısın. Tamam, köylüler yalan söylüyor. Senin enişten de mi yalan söylüyor?
Asıl yönünü değiştirmeye çalışan sizlersiniz.
Niye enişten diyor inşallah köpek değildir? Niye diyor?
İşte bir insana dil uzatma bu kadar kolay olmamalı.
Remziye, Remziye ve Veysi Bey. Veysi Bey, bir Adem Bey köylünüz sizin, o sırada telefonla konuşuyordunuz. Bir tekrar sorayım, bir yanlış anlamam mı? Baş...
Hocam şimdi bu şekil
Belki başkası size hemen söz vereceğim, merak etmeyin uzun olarak. Adem Bey,
tamam.
Evet efendim.
Veysi Bey diyor ki ben asla böyle bir şey söylemedim, köylüler çıkardı bunu.
Efendim ben savcılıkta hakim savcı karşısında ben Veysi'ye söyledim. Eğer yalansa orada Veysi Bey dese yalandır. <clears throat>
Yalan diyor Veysi Bey şu an.
Veysi Bey yalan söylüyor.
Efendim.
Ben mahkemede verdiğim ifade de orada Veysi Bey orada da yalan olduğunu söylemedi.
Şimdi yalan diyor, ben köpek demedim diyor.
Kesinlikle köpek dedi, kesinlikle Veysi yalan söylüyor.
Duydunuz mu Veysi Bey?
Duydum hocam, yanlış anlaşılıyor olabilir. Bakın şimdi. Belki yüzlerce kişi kalabalığı vardı. Biri dedi acaba köpek mi yapmış? Biri dedi acaba cin mi yapmış?
Sen dedin bunu sen.
Biri dedi acaba bilmem işit mi yapmış? Ben ise bilmiyorum dedim.
Nasıl lafı döndürüyorsun?
İn mi desem cin mi desem hani öyle bir tabir vardır ya. Kim yaptı bilmiyorum dedim. Sadece bunu dedim ben.
Evet, ama herkes sizin hani üstünde köpek vardı, sanki köpek parçalamış gibi söylediğinizi düşünüyor insanlar ve onu duymuşlar bu arada, düşünmüyorlar sadece, duymuşlar.
Oradan yanlış anlaşılmış olabilir efendim. Yok hocam ben öyle bir şey köpek parçalamış falan dememişim.
Yalan söylüyor.
Peki siz Veysi Bey ilk bulduğunuzda nasıl buldunuz Muhammed'i?
Atasözü ne?
Hocam ben zaten Adem Katar'la konuşurken ben zaten baktığımda şok oldum. Birden bağırdım, çağırdım Ömer Furkan'a git çabuk kalabalığa haber ver. Adem Katar'a yani o olayın şokundan dolayı dedim ki ve çabuk gel kapıyı aç. Yani ben hem tırsıyordum hem de bir anda, e, bir anda da soğukkanlığımı koruyarak çocuğu bir an önce orada çıkartıp hastaneye yetiştirme e, derdine düştüm.
Peki siz Muhammed'i
Bir şey diyeceğim. Sen nasıl tanıdın yeğenini?
O vahşeti o karanlıkta nasıl gördün? He, bunu da açıkla.
Işıkla gördüm. Işıkla gördüm.
Işıkla gördün. Allah Allah.
Tanıdın hemen. Teşi doktor ha.
Evet, telefon ışığıyla
Sen nasıl tanıdın o zaman,
Bir
gördüm.
teşhis koydun?
Hatta telefonum da hepsi kan olmuştu.
saniye, bir dakika. Veysi Bey, şunu merak ediyorum. Şimdi orası metruk bir bina ya. Siz çok çabuk o binayı bul, yani o binada olduğunu düşünmüşsünüz.
Evet. Hocam şimdi böyle oldu. Biz hepimiz yeğenimizi arıyorduk. Biri dedi okula bakın, biri dedi şu aşağıki sokağa bakın.
Evet.
Yani kalabalık içerisinde. Biri dedi şu metruk bina bakın. Şimdi ben ise arabaların gidemediği yerde motosiklet gittiği için ben motorla yeğenimi aramaya çıktım. Okulun oraya, arabaların geçemeyeceği sokağa, yani yolumun güzergahının ulaşabileceği yerleri aradım. Ondan sonra
Okulun oraya araba gitmiyor mu?
Bir dakika, bir dinleyin.
ondan sonra ondan sonra anons geldi.
Heh.
Ondan sonra ben kalabalığın yönüne doğru geldim. Önümde o metruk binayı buldum. Tesadüfen oraya baktım. Rastgele tesadüfen yeğenimi o metruk binanın içerisinde buldum.
İçine doğmuş.
O yol
Anlatabildim mi?
Şimdi Veysi Bey, bir
güzergahı değil.
Bu tesadüf.
ifadenizde demişsiniz, bir ifadenizde demişsiniz ki içime o binada olduğu doğdu ve oraya gittim.
Değil, yalan söylüyor.
Şimdi de tesadüf diyor.
Hocam şimdi öyle bir şey var. Şimdi ben biraz medrese okuyan bir insanım.
Hı hı.
Allah korusun okudum mu? Dedim vallahi herkes gibi ben de dua okudum. Dedim inşallah buluruz falan filan. İşte bu dua kelimesini yanlış yere çektiler.
Yani siz dua okuduğunuz için hissettiniz mi orada olduğunu?
Yok hocam ne hissetmesi var? Ben haşa huzur, ben neyim ki hissedeyim orada oldum.
Ama ifadende içime doğmuş diyorsun.
Ben sadece dua okudum. Ben sadece ayet okudum. Bu kadar. Yani dedim ya Rabbi sen bize yardım et de yeğenimizi bulalım.
İfadende içine doğmuş diyorsun.
Yani ifadede içime doğmuş demiş, dediniz ya, öyle yazıyor ifadenizde.
Hocam yanlış anlaşılmış olabilir bak. Yanlış anlaşılmış olabilir. İçime doğdu falan demedim ben. Yani
Peki,
Savcı yalan söylüyor, tamam.
orada yanlış anlaşılmış olabilir. Tekrar söylüyorum.
peki niye komşulara bakmadın da o metruk eve baktın?
Peki şimdi hani bir dakika gittiniz, hani birçok insan sizin köpek dediğinizi duyuyor ya, bir de üç harfliler de bunu yapmış olabilir demişsiniz. Bunu nasıl düşündünüz?
İşte dedim ya ilk etapta hani bazıları köpek mi yaptı dedi kirve, bazı hani ilk ee, görgü tanığı ben ya ilk ben gördüm ya.
Evet.
E, dediler ki birileri dedi köpek mi yaptı, birileri dedi cin mi yaptı, birileri dedi işit mi yaptı. Hani o zaman işit olayı da var ya.
Birileri değil, siz diyorsunuz, siz.
Ben ise tamam işte ben de onu diyorum hocam.
Siz buldunuz.
Ben de bilmiyorum dedim. İn mi desem, cin mi desem, işit mi desem bilmiyorum. Kimin yaptığını bilmiyorum. Sadece bunu dedim, köy arasında ise yanlış yerlere çekildi benim olayım.
Yani şöyle, siz biri yaptı demeden, daha size soru sorulmadan ya bunu işte bir köpek gördüm üzerinde köpek yapmış olabilir ya da cin üç harfliler yapmış olabilir demişsiniz.
Yok hocam öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim.
Şimdi Adem Katar'ın bir ifadesi var.
Esra Hanım.
Ee, gittiği zaman savcılıkta e, bu ifade de bu arada gerekçeli kararda yer alıyor. Diyor ki Adem Katar, bana içeride bir, bir köpek bir de sopa vardı.
İşit mi yapmış, cin mi yapmış bilmiyorum dedi. Yani böyle söylüyor.
Yani ben ben köpeği sadece o metruk binanın girişindeki olan sokakta gördüm.
Evet ama şöyle bir şey, içeride bir köpek bir de beyaz sopa olduğunu söylemişsin.
Üstündesin demişsin.
Bu sopanın anlamı ne?
Hocam şimdi sopa şimdi metruk bina olduğu için çöplük yeriydi, harabeydi.
Nasıl lafı çeviriyor?
Anlatabildim mi?
Evet.
Yani her her şey olabilir o çöplük yerinde.
Ama sopayı ısrarla söylüyorsunuz ya, sopanın bir anlamı mı var?
Yok hocam, sopanın bir anlamı yok. Ne anlamı olabilir ki? Yani ufak ufak hatırladığım kadarıyla ufak bir tane oduna benzeyen bir şey vardı orada.
Aha. Yani orada gerçekten sopa vardı o zaman.
Gecede e, ya şimdi bizim Adem Katar'la ilgili olan biri Adem Katar'la ilgili olan konuşmamız çıkmıyor mu acaba?
Evet çıktı söyledi. Onun konuşmayı söyledim ben.
Adem Katar bana da diyor ağlama sesleri de geldi bak. Ama o ağlama sesleri çocuğa mı ait yoksa kalabalığın içindeki gelen kalabalığa mı ait onu ben bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Aha.
Sadece ağlama sesi geldiğini ben e, duydum ondan.
Adem... Siz duydunuz. Nereden ağlama sesi geliyordu?
Bana gelmiyordu. Adem Katar'ın kendisi söyledi.
Bir Adem Bey'e soru, bir sorsun arkadaşlar ne ağlama sesi o sırada
Hani ben dedim
Ben de bir şey sorabilir miyim?
nereden geliyormuş? Bir dakika bir Remziye Hanım buyurun sorun.
Esra Hanım. Şimdi Veysi Bey diyorsun ya atasözlerde e, cin mi yapmış bilmiyorum ne yapmış.
İn mi yapmış, cin mi yapmış demiş.
İn mi yapmış cin mi yapmış. Bunu atasözü kullanarak yapmak ayrı, cinler yapmış ayrı. Tamam mı? Bütün köy mü yalan söylüyor?
ben
Birçok şahit var.
ben cinler yaptı demedim hocam.
Sen diyorsun üstünde köpek vardı.
Remziye Ortaç tamamıyla adım yönünü değiştirerek bize çirkin iftira atmış.
Niye insanlar yalan söylesin? Niye insanlar? Sen yön değiştirdin.
Ve ayrıca biz buna da ondan şikayetçi olacağız.
Sen, sen yön değiştirdin. Sen köpek süsü verdin. Senin D N A'ndan başka bir D N A yok o çocuğun üstünde.
Ya yürü git ya, boş boş konuşma. Şimdi ben